Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından bir tanesi de Allahümme ahsin huluki kema ahsente halki. Allah'ım beni güzel yarattığın gibi ahlakımı da güzelleştir diye dua edermiş o yüce peygamber aleyhissalatu vesselam. Malum biliyorsunuz insanoğlu en güzel varlıktır. Yani kainattaki yaratılan en güzel varlık insanoğludur. Estaizu billah lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Bu sebeple Efendimiz Allah'ım beni güzel yarattığın gibi ahlakımı da güzelleştir diye dua ediyor. Biz de sık sık bu şekilde dua edelim. Allah'ım bizim de ahlakımızı güzelleştir. Allah'ım bizi güzel yarattığın gibi ahlakımızı da güzel eyle. Amin, amin, amin ya Rabbel alemin. Güzel ahlakla devam edelim değerli kardeşlerim. An Ebi Umame el-Bahili radıyallahu anhu kal, kâle sallallahu aleyhi ve sellem Ena za'imun bi beytin fi rabadil cenneh limen terekel mirâ'e ve in kâne muhiqqah. Ve bi beytin fi vasatil cenneh limen terekel kezibe ve in kâne mâziha. Ve bi beytin fi a'lel cenneh limen hasune hulukuh. Evet. Ebu Umame radıyallahu teala anhu el-Bahili anlatıyor. Diyor ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam haklı olduğu halde, haklı olsa bile tartışmadan, çekişmekten, didişmekten uzak duran kişiye Allahu Teala ona cennetin bir yerinde bir köşk vereceğine kefilim diyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Evet. Demek ki bazen haklı olduğumuz halde tartışmayı uzatmamak gerekir. Tartışmak iyi bir şey değildir. Bazen mesela bakıyorsunuz ki bizim de başımıza geliyor maalesef. Rabbim hepimizi ıslah eylesin. İşte birisiyle tartışıyoruz, tartışmayı uzatıyoruz. Haklı olduğumuz için bu sefer biraz daha böyle üstüne üstüne gidiyoruz. Halbuki güzel ahlak değildir bu. Yani karşımızdaki belki cahil, karşımızdaki belki bilmiyor, karşımızdaki belki o kadar anlayabiliyor, o kadar fark etmiş belki mesela. Niye tartışalım ki bu kadar?
İkincisi, şaka bile olsa yalan söylemeyen, şaka bir bakınız çok önemli. Mümin yalan söylemez. Şaka bile olsa yalan söylemeyene cennetin ortasında bir Allahu Teala'nın kendisine cennetin ortasında bir köşk vereceğine kefilim diyor Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Ve güzel ahlaklı kimseye de cennetin en yüksek yerine bir köşk verileceğine kefilim diyor Aleyhisselatü Vesselam. Evet, güzel ahlaklı davranmak şimdi zor mu? Bize ağır geliyor mu? O zaman bu hadisi düşünelim. Yani bazen işte efendime söyleyeyim affedici olmak çok zor geliyor. Bazen öfkeyi yutmak, öfkeyi yenmek çok ağır gelebiliyor. Efendime söyleyeyim örnekleri çoğaltın. Çok zor mu geliyor? İşte bakıyorsunuz ki birisi işte akrabayla ilişkiyi kesmiş. Ya akrabayla niye ilişkiyi kestin? Akrabayla ilişkiyi kesmek insanın cennetle ilişkisini kesmek demektir. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle ilişkiyi kesmek demektir. Anlatıyor bu sefer hararetli bir şekilde. Bana şöyle yaptılar, şöyle yaptılar, şöyle yaptılar, şöyle yaptılar. Ya değerli kardeşim, bu dünya imtihan dünyası. İmtihanda olduğumuzu biliyoruz zaten. Dünyanın tamamı imtihan. Allahu Teala bazen kişiyi akrabasıyla imtihan eder. Tamam, biz Allahu Teala'ya yalvaralım, dua edelim. Allah'ım bizi zor sıkıntılarla, zor imtihanlarla sınama, bizi sevdiklerimizle sınama diye dua edelim tabii ki. Ancak Allahu Teala eğer böyle bir şeyle bizi imtihan etmişse bizim orada güzel ahlakımızı göstermemiz gerekir. Bakınız mukafatın ne kadar büyük olduğunu. Allahu Teala o kişiye cennetin en yüksek yerinde bir köşk verecek diyor aleyhissalatu vesselam. Dolayısıyla ebedi saadeti kazanmak, ebedi mutluluğu kazanmak, ebediyen sonsuza dek cennetlerde kalacağımıza vesile olacak olan güzel ahlakı bazen zor da olsa bizim kendi iç dünyamızı buna konsantre etmemiz gerekir. Kendi kendimizi ikna edelim değerli kardeşim, değerli kardeşlerim. Dolayısıyla burada üç husus ön plana çıkıyor. Tartışmak, mücadele etmek, çekişmek kötü bir şeydir. Haklı olsak bile bazen geri adım atmak gerekir. Geri adım atmak bir korkaklık değildir. Geri adım atmak yenilgi falan filan değildir.
Bilakis belki o anda bir suskunluk anı 1000 sözcükten, 1000 kelimeden, 10.000 kelimeden, 10.000 beliğ sözden daha etkili olabilir. Değerli kardeşlerim. İkincisi yalan söylemek. Yalan söylemek büyük günahlardandır biliyorsunuz. Aynı zamanda kul hakkıdır. Kişiye yalan söylüyorsanız o kişinin hakkına da giriyorsunuz aynı zamanda. Burada ise farklı bir boyutuna dikkat çekilmiş. Yalan söylemekten o kadar imtina ediyor ki bu kişi, yalan söylemekten o kadar imtina ediyor ki şakayla bile olsa yalan söylemiyor. Evet. Mümin dediğiniz yalan söylemez. Şaka bile olsa yalan söylemez. Onun için mesela büyüklerin hayatına baktığınız zaman efendime söyleyeyim kendi talebelerini veya kendi <clears throat> evlatlarını eğitirken işte mesela falan kişi sordu, baba ne diyeyim? Oğlum doğruyu söyleyeceksin. Ne demek ne diyeyim? Babam falan yerde veya şu işle meşgul diye doğruyu söyleyeceksin diyor. Ve yine büyüklerin hayatına baktığımız zaman şaka bile olsa doğruluktan ayrılmayalım. Yalan söylemeyin diyor. Sakın ha yalan söylemeyin diyor. Daha önce doğruluk konusunu okumuştuk. Onun için bunu da böyle kısaca geçelim. Ancak şunu net bir şekilde anlayalım ve anlatalım. Mümin yalan söylemez. Mümin şaka bile olsa yalandan imtina eder. Peki şakayla yalan söylemek günah mıdır? Aslında günah değil. Yani aslında şaka eğer uzatmasanız tabii ki ve tadında bırakmak şartıyla karşı tarafı incitiyorsa o da günahtır. Şaka karşı tarafı inciten, karşı tarafının gururunu kıran, karşı tarafı rahatsız eden şaka günahtır. O ayrı bir konu. Ama mesela birisine şöyle bir şaka yapıyorsunuz. Arkadaşınızdır, samimisiniz. Onu inciten bir durum söz konusu değil. Onu rahatsız eden bir durum söz konusu değil. Şaka yapıyorsunuz. İşte ben bu kalemi senden almıştım diye şaka yapıyorsunuz. Sonra o da ya olur böyle şey falan diyor. Bu sefer hemen ya sana şaka yaptım, şaka işte seni işlettim.
Aslında bu şekilde olan günah değil. Ama buna rağmen diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, buna rağmen şaka da olsa yalan söylemez, yalandan imtina eder, uzak durur. Neden? Şaka da olsa yalan söylemeyelim ki yalan söylemek bizim için bir alışkanlık hale gelmesin. Yalan söylemek normalleşmesin diye. Evet. Yani bu kadar hassas davranıyor. Neden? Bu büyük günah olan bu kötü davranış normalleşmesin diye. Evet. Üçüncüsü de değerli kardeşlerim, işte güzel ahlak sahibi olan kişi <coughs> güzel ahlak sahibi olan kişi cennetliktir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ama cennetin en yüksek yerinde. Bu şu manaya geliyor. Güzel ahlak sahibi kıyamet gününde cennette Peygamberler aleyhimussalatu vesselamın, Peygamber Efendimizin komşusudur diyebilirsiniz. Çünkü en yüksek yeri dediğine göre en yüksek yerinde de Peygamber Efendimiz var aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla o kişi Peygamber Efendimiz'e cennette Efendimiz'e komşudur. Artık o şekilde güzel ahlakın kıymetini, değerini anlayalım. Evet, hadisten öğrendiklerimiz, haklı da olsak faydasız münakaşadan imtina etmek gerekir. Bu insanı cennetlik yapan, insanı cennete götüren güzel bir davranıştır. Şaka da olsa yalandan uzak duruyoruz, imtina ediyoruz, yalandan kaçıyoruz ve yalanın dünyamızı da ahiretimizi de mahvedeceğini şuurundayız, bilincindeyiz. Üçüncüsü, Allahu Teala'nın en fazla sevdiği kişiler güzel ahlaklı insanlardır. Güzel ahlaklı kişi Cenab-ı Allah'ın sevgili kuludur. Son olarak bu özelliklere sahip olan kişilere ikram Allah tarafından, ikram Allahu Teala ikramda bulunuyor. İkramları da cennettir. Efendimiz de dikkatimizi çekmek için cennetin muhtelif yerlerinden örnekler veriyor. Allahu Teala kenarından ona bir köşk yapacak. Cennetin ortasında ona bir köşk yapacak. Cennetin en yüksek yerinde ona bir köşk yapacak. Aynen Efendimiz bu şekilde bizi de teşvik etmiş oluyor güzel ahlaka değerli kardeşlerim. Evet. An Cabir radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal inne min ahabbikum ileyye ve akrabakum Ve akrabikum minni meclisen yevmel kıyameti ehasinukum ahlaka. Ve in abgadakum ileyye ve eb'adakum minni yevmel kıyameh es-sersarun vel muteşeddikun vel mutefeyhikun. Kalu ya Resulallah kad alimna es-sersarun vel muteşeddikun femel mutefeyhikun? Kal el mutekebbirun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. İnne min ahabbikum ileyye ehasinukum ahlak. Güzel ahlaklı olanlarınız içinizde en çok sevdiğim ve kıyamet günü de bana en yakın olacak olan kişilerdir diyor. Yani Peygamber Efendimiz hem en çok sevdiğim kişilerdir diyor, hem de kıyamet günü bana en yakın olanlardır diyor. Güzel ahlak. Güzel ahlaklı olan kişi, mesela bizler de hep aynı şeyi söylemiyor muyuz? Mesela söz açılıyor bir kişiyle ilgili. Evet vallahi çok iyi bir insan diyoruz. Halim, selim, mütevazi, konuşmaları tatlı, güler yüzlü, incitmez diye hemen anlatıyoruz böyle. Memnuniyetimizi ifade ediyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam en fazla sevdiğim kişiler bunlardır. Ve kıyamet gününde de bana en yakın olan kişiler de bunlardır diyor. Kıyamet günü Peygamber Efendimiz'e en yakın olan kişiler güzel ahlaklı olan insanlardır. Ve inne abgadakum ileyh kıyamet günü benim en çok nefret ettiğim ve benden uzak olacak olan kişiler. Es-sersarun vel muteşeddikun vel mutefeyhikun. Diyor ki güzel konuşuyorum diye, güzel sohbet yapıyor dedirtmek için uzun uzun konuşanlar. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Yani mesela sohbet ederken, konuşurken, vaaz ederken bazen işte şeytan su uyur, düşman uyumaz, şeytan uyumaz, nefs uyumaz. Dolayısıyla sohbete başlamadan önce, vaaza başlamadan önce dua edilir.
Ve dua ederken de Allah'ım bende hiçbir bilgi yok. Sadece bilgiyi sen verdin. Allah'ım bende hiç zeka, anlama, herhangi bir şeyi anlama kabiliyeti yok. Ancak senin verdiğindir. Dolayısıyla konuşmaya, vaaza başlarken içtenlikle dua edilir. Allah'ım her şeyin sahibi sensin. Bütün nimetlerin sahibi sensin. Bizde hiçbir şey yok. Ve bize verdiğin nimetlere şükretmekten de aciziz. Onun için mesela şöyle dikkat edin böyle değerli, muttaki, tecrübeli insanlara işte nasılsınız diye sorduğunuzda elhamdülillah şükretmekten acizim der. Veya elhamdülillah Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlere layık değilim. Veya elhamdülillah layık olduğumdan yani Cenab-ı Allah'ın bana verdiği nimetler layık olduğumdan daha iyiyim. Yani ben bu kadar nimeti hak etmemiştim, Allahu Teala lütfuyla verdi. Dolayısıyla bu şuur, bu bilinci kaybetmezler böyle. Dolayısıyla Efendimiz diyor ki es-sersarun, yani güzel sohbet ediyor dedirtmek için uzun uzun konuşanlar, sözünü beğendirmek için avurdunu şişire şişire laf edenler ve bilgiçlik taslamak için de adeta lügat parçalayanlar. Bunlar da benim en sevmediğim ve kıyamet gününde de benden en fazla uzak olan kişilerdir. Bu sefer Efendimiz'e sorduk. Ya Resulallah, sersarun dediğiniz güzel sohbet ediyor dedirtmek için uzun uzun konuşanlar, sözünü beğendirmek için de avdunu şişire şişire konuşanlar, bunu anladık da ama bilgiçlik taslamak için lügat parçalar, yani mutefeyyikun, kimlerdir bunlar? Bunu anlamadık ya Resulallah deyince Efendimiz onlar el mutekebbirun, onlar kibirli olan kişilerdir cevabını veriyorlar. Allahu Teala'nın en fazla sevmediği, Peygamber Efendimiz, dolayısıyla da Peygamber Efendimizin sevmediği ve kıyamet gününde benden uzak olacak. Benden uzak olma ifadesi çok aslında sert bir ifadedir.
Çok ciddi, çok sert bir uyarıdır aslında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uzak olmak bir nevi Allah korusun şefaatinden bile mahrum olmak demektir. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Özetle işte üç tane vasıf sayılıyor değerli kardeşlerim. Üçü de işte güzel ahlakı zedeleyen kötü davranışlar. İşte bu kötü davranışlar bir şekilde konuşmasına yansıyor. Konuşmasına bu kötü davranışların, kibrin yansıdığı kişiler benden uzaktırlar diyor. Ama hadisin başında ne vardı? Orada da bana yakın olan ve en fazla sevdiğim kişiler de güzel ahlaklı kişiler demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Dolayısıyla yapmacık konuşmalardan hoşlanmıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kişi doğal olacak. Bazen böyle mesela rahmetli Ömer Hoca, Ömer Dengeloğlu, Rabbim rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimizin ahlakını var gücüyle anlattı. Peygamber Efendimiz'i, Ehl-i Beyt'i sevdirmek için gözyaşları döktü. Rabbim mekanını cennet eylesin. Efendimiz'e komşu eylesin. Varsa günahlarını, taksiratını affı mağfiret eylesin. İşte bir şey internete yansımıştı. Sosyal medyada da şey diyor, fotoğrafını çekmiş. Allah rahmet eylesin Ömer Hoca diyor. En fazla sevdiğim huylardan bir tanesi diyor, doğaldı diyor. Doğal, yapmacık değildi diyor. Doğal hali, neyse o. Peygamber Efendimiz burada da yapmacık konuşanları falan filan sevmiyor. Sevmediğini ifade ediyor. Sözünü beğendirmek için adeta böyle edebiyat parçalamaya çalışmıyor. Konuşurken o konuşmasıyla kibirlilik falan filan yapmamak lazım. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Cümlemizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Onun güzel ahlakını örnek alan kullarının zümresine ilhak eylesin. Cümlemizi kibir gibi buna benzer kötü davranışların, kötü ahlakların, kötü davranışların, kötü sözlerin tamamından muhafaza eylesin. Bu mübarek iftar vaktinde amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.